Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Smoothie challenge yapıyoruz.
o zaman başlayalım.
O zaman başlayalım. Malzemelerimizi gösterelim. Oyunu size anlatayım. Şuradan biz kağıtları hazırladık. Kağıtlardan seçeceğiz arkadaşlar. Sonra ne çıkarsa onu boşaltacağız. Yani ben boşaltmayacağım. Kameraman yardımcısı boşaltacak. O zaman başlayalım. Şimdi taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, tamam ben başlıyorum.
Fatma kazandığı için önce Yusuf başlayacak.
Ha tamam öyle.
Çek bakalım. Karıştırıyor. Beni çekme. Korkuyor musun?
Hayır benim.
Hadi. İkinizin de okuması var. Siz okuyun.
Heyecanlandım.
Mayonez.
Evet arkadaşlar, Yusuf'a mayonez çıktı.
Ey!
Şimdi arkadaşlar ben çekeceğim. Böyle biraz karıştıralım. Bal.
Bal. Tamam.
Hayır, bal sevmem.
Keşke bal bana gelseydi. En sevdiğim şey.
Şöyle biraz. Bu burada kalsın, aksın bu.
Tamam.
Sen şimdi Yusuf çekecek. Karıştıralım. Çekeceğiz şöyle. Hadi çek.
Evet arkadaşlar Yusuf çeksin. Şimdi ben böyle tutuyorum ki aksın içine.
Evet arkadaşlar, şeker çıktı.
O bana çıkması lazımdı.
Sana çıkmadı mı?
Biraz kötülük olsun. Şekeri çok koymayacağız.
Benimki iğrenç bir şey oluyor.
Benimki de.
İnşallah bu gelir.
Tamam ya, bu bitti galiba. Bu bu kadar yeter.
Tamam yeter. Koy. Fatma çekiyor. Bir tane. 10 tane değil.
Sirke. Ay! Hayatımda hiç sirke yemedim gerçekten.
<laughs>
Ay! Şimdi sirke tatlı mı acı mı?
Ekşi.
Ay, tatlı ekşi. Karıştırabilir miyim?
Bir dakika, onu en sonunda ben yapacağım zaten.
Ya hayır ya. Bana o çıkmasaydı çok iyi devam edecektim.
Tamam. Hadi. Evet Yusuf çeksin. Arkadaşlar bu arada biz çok şey koymadık çünkü küçük oldukları için bünyeleri kaldırmaz.
Ay,
Pekmez çıktı.
Evet koy.
Ya neden hep güzel şeyler sana çıktı? Sen kazanıyorsun işte.
Şöyle koyayım.
Bu ne biçim iğrenç bir şey oldu.
Benimki daha iğrenç.
Dur dur dur.
Kokla.
<laughs> Sirke kokuyor.
Seninkini koklayayım. Iy. Yine senin çok iyi. Yine iyi sende kokuyor.
Evet şimdi Fatma çekiyor.
Benimki iğrenç. Sıra bende arkadaşlar.
Ben de koy.
Tuz.
Fatma'ya tuz çıktı.
Kalbim duracak. Ay Allah korusun.
Şöyle tuz komasına girmesin diye şu kadar koyacağım.
Hem de hiç sevmediğim bir şey tuz.
Ben çok seviyorum.
Evet son 3 malzememiz kaldı. En son içine birazcık su koyup karıştıracağız.
Zorla bile tuz koysan.
Çek. Bir tane.
Kesin bunlar ben.
Zencefil tozu gelirse yandınız zaten. İğrenç bir şey. Maya geldi Yusuf'a.
Maya.
Maya ne be?
Bu <laughs> balık mamasına benziyor. Çok koymayacağım.
Abla ya. Abla ya. Allah cezanı ver.
Hiç koymadın ama. Bu kadar bir şey koydun.
Tamam biraz daha koyalım. Ama bu köpürtebilir o yüzden.
Ya.
Ha.
Bir koklayayım.
Ay. Koklayayım.
İf. Ben bunu içmem.
Uy. Ama sen de çok kokmuyor ama.
Tamam devam ediyoruz. Fatma. Son iki malzememiz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Zencefil gelirse yandım Fatma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Varsa beni çekme.
Nar ekşisi.
Nar ekşisi, zencefil Yusuf'a kaldı. Fatma'nın malzemeleri çok az oldu. O yüzden ona biraz bundan koyacağım. Hatta biraz daha bal ekleyebiliriz Fatma'ya.
Aynen. Çok az ekledik çünkü balı.
Bir dakika ben... Dur dur öyle koyma sakın.
Ben ekleyeceğim. Ben ekleyeceğim.
Bir dakika durun.
Ay dur dur dur, hayır dur.
Şşt, durun ne yaptın?
Elini batırdı.
Ellerim. Çok koyma bundan, komaya girersin.
Ya abla ya, Allah cezanı versin.
<laughs> Düzgün konuş benimle.
Ya.
Balı ben koyacağım.
Ya kes.
Balı ben koyabilir miyim?
Üf ya, ben bunu içmem.
Balı ben koyacağım. Balı ben koyayım.
Ya dur.
Ben bunu içmem.
Dur dur böyle böyle koymayacağız.
Şu kadar.
Ben bunu içmem ki.
Tamam.
Ben bunu içmem.
Tamam şimdi siz durun. Onlara acı, tadını bastırması için biraz su ilave edeceğim ben zaten.
Tamam. Arkadaşlar şimdi su ilave edeceğiz.
Keşke.
Dur dur.
Ama iğrenç oldu. Fazla koy. Fazla fazla fazla.
Kusura bakmayın oyunun kuralları. Tuvalete gitti bu arada.
Ben karıştıracağım.
Dur.
Evet arkadaşlar, Yusuf tuvalete gitti şimdilik. Bunu da ben karıştırayım.
Arkadaşlar çok katı olduğu için içine biraz su ilave ettik biz. Yavaş hep döktün. Tamam.
Bu arada neden şey buraya?
Ki bunların hepsini içmeyeceksiniz tabii ki. Mide fesatı olursunuz valla.
Neden alta şey koyduk? Çünkü dökülebilir. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. 30 like gelirse bunun ikincisini
Hepsini içmeyeceğim.
İçmem ben hiç.
yapacağız. İçmem ben ya.
Şimdi ben size su da getirdim.
Ben de içmem.
Zaten bunlardan bir çay kaşığı ya da iki çay kaşığı içeceksiniz.
Ben bunu izlerken yine biraz güzel sanıyordum. Halbuki hiç güzel değilmiş arkadaşlar.
İkiniz.
Gerçekten ya.
Ben bir tane.
Şimdi Yusuf otur, gözükün kameraya. İkiniz de iki çay kaşığı içeceksiniz.
Ama ben bir tane.
Tamam hadi bir tane için.
Ya ben iki tane içeyim.
Çok koy. Çok değil.
Tamam Fatma iki tane içecek mi?
Ya da yok ya, bana ne? Ben bir.
Hayır iki tane içeceksiniz. İki tane çok az geliyor kaşığa. Al Yusuf gel. Yaklaş buraya. Ağzından püskürtürsen seni Allah'a emanet ediyorum. <laughs> Yusuf lütfen dökülecek. Ama bak bir kere bu videoya başladık. Hadi hadi.
No.
Ben kendim içmek istiyorum.
Yusuf lütfen.
Ama ufacık alacağım.
Tam ufacık al.
Iy. Aslında güzelmiş.
<laughs> Vereyim mi bir kaşık daha? Bir dakika ben size peçete de getireyim.
Arkadaşlar beğenmiş.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bu videoyu beğenmezseniz aşk olsun. Aslında güzelmiş dedi çocuk, var mı? Ayı ya.
Bana video başlamadan önce demişti ki ben her şeyi yerim. <laughs> O zaman sana acı biberle limonu katalım.
O kadar da değil.
Çok yersin.
Çocuk resmen yiyor ya basmaya.
<laughs>
Güzel mi? Allah'ım güzel diyor.
Bir tane de yiyeceğim.
Neyse.
Bir tane daha.
Yerim.
Yemin al bütün bardağı ye.
Hayır.
Yok yok.
<laughs> Tamam gel.
Çok güzeldi.
<laughs> İstiyorsan burada. İçecek misin?
Yok yok.
Tamam bence de mideni bozma.
Ben direkt
Şimdi Fatma'ya geçiyoruz.
banyoya geçeyim.
Hayır hayır.
<laughs> Yok yok, ben yemem.
Belki sen de beğeneceksin. Sen de
Ben kendim yiyeceğim.
Bir kere gelmişken ben çok bahsediyorum demiştim.
Tamam. Bu iğrenç kokuyor yalnız. Fatma'da sirke de var ya.
Bakalım Fatma sevecek mi? Fatma.
Fatma'nın duaları. Fatma gel. Koş koş koş.
<laughs>
Acı.
Yarım çay kaşığı falan birbirinizinkinin tadına bakacak.
Tuvalete.
Şimdi öncelikle Fatma'ya içirelim. Bakalım Fatma da Yusuf kadar sevecek mi? Gerçekten bunun tadı bu kadar güzel mi? Kayıttan sonra ben de deneyeceğim.
Güzel değil de yani.
Doğru.
Arkadaşlar bunu siz yeseydiniz direkt kusardınız.
Fatma da öyle yaptı zaten.
Direkt tükürdüm.
Ne bu ne?
Acı değil mi?
Sirke var ama hadi şimdi su için.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aslında güzelmiş.
İçin için o bardakların hepsini için. Ne güzel.
Aslında güzelmiş Fatma. <laughs> Gide.
Allah'ım.
Sen her şeyi zaten yiyorsun. Arkadaşlar bu videonun sonu bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Yusuf'un da kanalı var. Bunu ikimize koyacağız bu videoyu. Yusuf'un kanalının adını söyleyeyim. Siz de ona abone ol.
Yusuf'un çiftliği.
Aşağıya açıklamalar kısmına da linkini bırakırız. Bu arada bizim kanalımız da var. Onun da linkini aşağıya bırakırız.
Evet. Sene bunu. Ben, yok.
Seni Deno TV.
Hayır.
Hayır, sen de dene.
Hayır.
Ay sen dedi.
Sen de dene aynen. O yok. O silindi.